Ben hiçbir zaman esnaf taraftarı değilim biliyorsun.
Evet.
Herhangi bir işimi A V M'den, büyük mağazadan çözebiliyorsam oradan çözerim. Esnafların amına koyayım. Tüm esnaf ve zanaatkarların amına koyayım. Çünkü suratına bakıp para biçiyor orospu çocukları, anladın mı? Ben nalbura giriyorum. Bir de bende şey tipi yok hiç böyle. Adam tipi yok ya bende. Mesela biri beni göndermiş işte, demiş ki buradan sekiz tane onluk çivi al gel. Vermiş beş lira. Gidiyorum.
Evet.
Abi diyorum kaç para bu siktiğimin çivisi? Suratıma bakıyor önce böyle bir beni bir süzüyor. Ondan sonra paha biçiyor amına kodumun esnafı. Mesela onluk çivi lazım. Şey diyor. Ne yapacaksın? Ya sana ne amına kodumun oğlu. Ver şunu gideceğim ya. Diyor ki ha, götüme sokacağım amına kodum. Diyor ki ne yapacaksın? İşte anlatıyorsun diyor, diyor ki o onluk çiviyle olmaz. Şunun olur. Çünkü elinde o stok almamış. Yok. Diyor ki bunu satayım bari bu kerizi. Sen de anlamıyorsun, alıyorsun, götürüyorsun. Sana diyen adam diyor ki baban işte abin bir şey. Diyor ki ben sana bunu mu al dedim amcık. Sonra bir daha gidiyorsun. İade etmeye çalışsan bir ton ıvır zıvır çıkarır. Yani sonuç olarak giderim Koçtaş'a, Bauhaus'a, ne sikim varsa işte o yapı marketi. Derim ki abi bana bunu ver, verir çıkar giderim. Sonra esnaf niye kan ağlıyor? Geberin orospu çocukları.